Herkese selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugünkü videomuzda Forkman'le birlikte savaşa çıkacağız. Arkadaşlar o yüzden...
Yo hop.
Aha geldi. Bir şey diyeceğim, biz neden savaşacağız ki? Aha Creeper.
Bekle, creeper creeper, ben korumamı açıyorum. Patlattım. Aldım ikisini de ben.
Sen anca al.
Bana örümcek ve şey lazım. Ok atan şeyler var ya.
İskelet.
İskelet.
Abi.
Neredesin?
Bekle. Abi ölüyorum. Ve çok açım, bekle.
Bekle oğlum, yanına geleyim, yerini söyle.
T P at. Evin oradayım, bekle.
Attım, neredesin?
Ay oğlum evin oradayım.
Yanındayım, tam yanındayım. Ya şu zombiyi kesek ya.
İşte bekle, yemek yiyeyim, canım dolsun. Bir kalbim var.
Yok kanka, ne ara bu kadar kalbim gitti? Bende tabii demir set var. Benim bir kalbim bile gitmedi. Sıfır. Yarım kalp bile gitmedi. Çeyreği bile gitmedi. Ha şimdi yarım gitti. Beş kere hasar gelince. Ben...
Arkadaşlar kaplı bir şey bir şey diyeceğim, kaplumbağalardan ne çıkıyor?
Aha iskelet. Kaplumbağa ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor. Benden hiçbir şey çıkmadı.
Yumurta çıkıyor.
Sekize çıktı, harika.
Arkadaşlar görmediniz etmediniz.
Ya neyi ya? Aha, iki creeper. Kanka burada canavar yağıyor. Gelin buraya creeperlar.
Aha iki creeper.
Harika.
Arkamda da iki zombi. Abi ben ne yapacağım abi? Shift in. Abi öleceğim.
Ya abi öldüm ya. Allah kahretsin. Demirlerim gitti ya. Koş.
Nerede öldün?
Bekle, ben alacağım. Evin yakınındayım. Sen işine bak.
Bir şey diyeceğim.
Ay Eymen bekleyeceğim.
Senin atın nerede? Senin atın çok uzaklarda.
Aa atım yok benim. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Burada burada. Az önce bindim.
Atım
De zombi olduğu için indim.
Zombi mi oldu? Atım zombi at mı?
Hayır ya. Zombiler vardı etrafta. O yüzden indim.
Ha, öylesene.
Öldüm.
Abi dört tane zombi ya.
Benim yerine bak, öldürebilirim.
Uyu uyu.
Kerem çağır.
Ya hayır işte zombi olsun ya. Kasalım biraz şey. Aa örümcek.
Kerem çağır.
Kanka sakın bak, sakın hile hile yapma. Zaman hilesi. Şu örümceği kesmem lazım benim. Harika.
Örümcek okçu var. Örümcek kalp, örümcek kalp, örümcek kalp, örümcek kalp, örümcek kalp, örümcek kalp.
Abi ben etle vuruyormuşum ya. O yüzden diyorum neden ölmüyorlar. Etle vuruyormuşum. Oh, bir örümcek öldürdüm. Abi sen niye hep ölüyorsun?
Ya Allah kahretsin. Ben noob'um ya. Bakabiliyorum. Kanka bizim eve gelsen. Bizim eve yakınız.
Zaten evin oradayım, ben de ölüyorum. Öldüm.
İskeletler vuruyor hep. Aynen ben de iskeletler vuruyorum.
Bekle, ben eşyalarımı almadan gitmem.
Bu kurbanı açalım evde.
Lan abi ölür müsün? Heh, öldü. Kemik çıktı. Ve ok.
Harika. Dört kemik. Oklarım da bayağı.
Ben sen de heh, aldım seni de. Şöyle elime şunu alayım. Var ya, canavar geldiğinde hemen suya in. Suda yavaşlar ya.
O örümcek gözü.
Ben bayağı sekiz tane topladım ben.
Bana bir şey verirsin ya.
Ha yok, üç tane toplamışım.
İp.
He he.
Bir de zombi geliyor.
Hadi ölme.
Burası olacağız.
Abi he tamam.
Kanka harika bir şey yaptım.
Yarım kalbim. Uyu uyu. İki kalbim var benim.
Aa, çıktı.
Abi iki kalbim vardı.
Harika bir şey değil mi?
Şu an bende iki kemik, yedi ok ve üç tane de ip var.
Kendini.
Tamam geliyorum. Yardıma geliyorum.
Eve gel acil depar at.
Zaten evdeyim.
Nerede? Bütün zombiler alıyorsun. Sonra içeri girip sonra hepsini oraya kitle çıkın. Sabah olunca da hepsini gebertirsiniz. Ev, neredesin? Evin içinde misin?
Yok. Şu an senin öldüğün yerdeydim diye düşündüm. Tam sen evde misin?
Ben cam dolduruyorum.
Tamam gel uyu.
Uyuyamazsın, canavarlar var.
Aa doğru. Bekle eve bir tane.
Aa, üst kata gel. Yatağını kır, üst kata gel. Yatağını kır, üst kata gel.
Ya ne gerek var ya.
Mal mısın oğlum? Yukarıdayız ya, canavarlar yakında demez belki. Hatta demiyor, bak ben yattım. Yat yanıma bir yere.
Ha tamam.
Ne yazdın sen? Savak mı?
Salak.
Ha salak.
Hayır salak yazdım zaten.
Tamam işte ben zeki.
Doğrusu. Kanka dışarı çık, tüm ölen canavarları şeyini topla.
Zaten ben şu an dışarıdayım. Ya abi.
Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Abi küçük zombi.
Bebek zombi senin senin öldür. Küçük zombi en zoru, küçük zombi en zoru en zoru.
Ha tamam.
Yes.
Creeper evden uzaklaştır. Sen neredesin?
Ben mi? Bizim deniz yeri.
Biliyordum orada olduğunu. Abi kim vuruyor?
Deniz yeri.
Aha öldüm ben.
Nerede? Nerede? Sıkıntılı bir yerde.
Şeyde. Aa ben evden uzakta doğdum. Neden?
T P at, T P yatağını belirlemediğin için. Yatağını kırıp başka yere bir daha koydun ya. Yanıma T P at. Nerede öldün?
Ben T P atamıyorum. Bekle.
Ya nerede öldün? Eşyalarını da kurtarayım bari.
Hayır. Bilmiyorum ki.
Yakınlarda mıydı?
Mm-mm, uzaklarda.
Çok mu?
Evet.
Nasıl ya? Hangi taraftan gittin?
Abi beni bir yaratıcılığa geçir.
Bekle. Hayır ya sen kendin ışınlanıyorsun. Oh, kanka yanına ışınlandım.
Ya neden?
<laughs> Yanlışlıkla. Ben bunu
Tamam gel ya. Ben evin yolunu biliyorum, gel.
ya.
Gel peşimden.
Kendi Kerem Yaray yazıp.
Oğlum gel. Abi ne yapıyorsun?
Evet. Öğrendim. Tamam öğrendim.
Ne yap? Ne yaptın sen?
Seni yanıma ışınladım.
Allah Allah. Gel gel peşimden gel. Yaratıcılığa geçme.
Biliyorum evini. Evinizin nerede olduğunu. Yunus'un yanından geç giderken. Yunus hızlanması al.
Nefes al.
Aa, burada bir sürü obsidyen var. Alalım bunları.
İşte onun için elmas kazma lazım.
Niye?
Ya obsidyen onunla alınıyor.
Alıyorsun. Demir kazma?
Yok alınmıyor.
Ha.
Oğlum hiç mi bir yerde Yunus yok? Hemen bizi götürsünler hızlıca. Heh tamam.
Kanka Yunus'u nasıl biliyorsun?
Yo o seni direkt alıyor.
Ha biliyorum ya. Sağ üstte.
Tamam ben evin oradayım, evin oradayım. Eyvallah Yunus kardeş.
Eyvallah Yunus kardeş. Senin sayende ben de geldim.
Şimdi ha. Tam eşyalarım benim burada. Buldum.
Oğlum bir sürü bir şeylerim gitti ya.
Sen neredesin?
Kanka dokuz kemiğim oldu, harikayım.
O kadarcık mı?
Senin?
Hemen bakıyorum. Bekle.
Bana kemiklerini ver. Sözüm vardı.
Ya oğlum. Köpek bul. Oh. Benim gitmiş bir sürü.
Gider. Niye gitmesin ki?
He yok. on dört tane.